Ne haber arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Untitled Goose Game çekmiyorum. Kendi videomdan bahsedeceğim sizlere. Videolarımı izleyeceğiz. Hadi birlikte gelin açalım. Yazıyoruz. Şöyle yazalım bakalım. Evet arkadaşlar, ben direkt YouTube yazacağım. Evet arkadaşlar, ooo. Bak göstereceğim video bak. Abi yuh. Yuh Shorts diye mi Nintendo'ya Switch OLED yazdık diye mi? Yuh la. Yuh be. Oğlum 706 bin görüntüleme. Hadi bir izleyelim, hadi bir izleyelim. Aa baba, Nintendo Switch hangi modeli bu? OLED mi? Baba bak. Bu 20 bin lira. Baba, bu güzel mi?
21.999 ama.
Evet.
Aslında 22.000.
99 Nintendo Switch. Çok güzelsin. Nintendo Switch. Çok sevdim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa baba, Nintendo Switch hangi model? Şimdi arkadaşlar direkt çak tak diye yazalım hemen. Alta iniyoruz abi. Aynen. Dur, çıktı çıktı. Sıkıldım, izlediniz mi arkadaşlar? Nasıl No Wise oğlum, izlemişler lan. Sıkıldım sıkıldım o arkadaşlar, merak etmeyin. Ben asıl kanalımı arıyorum kardeşim. Ha? Hı. Hı. Böyle gireceğiz. Büyük ihtimalle bismillah. Aa baba, Nintendo gir buraya. Subscribe yapabiliyor mu? Yapamıyor. Puh. Tövbe yarabbim.
Bir sürü videolarımız var. Arkadaşlar ben 18 yaşından küçüğüm diye bu kanalı babam yönetiyor. Babamın kanalı gibi düşünün siz. Öyle zaten. Benim videolarım var mı? Merak etmeyin, sizleri seviyorum. Bakın şurada VR deneyimim var. İzleyelim hadi.
Tamam.
Oğlum niye köpek videosuna geçtin?
Bu?
Ha arkadaşlar şöyle geçeceğim, durun. Biraz. Ha. Tamam arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Neler oluyor bize de anlat. Tamam. Tamam.
Szymanski Sebastian.
Ne haber arkadaşlar? Hoş geldiniz. 2024 yılına giriyoruz.
Ben de senin yeni yılını kut... Abi geçme be. Arkadaşlar benim de yeminim var burada. Fark ettiniz mi ben de?
Ne haber arkadaşlar?
Ha tamam be, anladık, ne haber arkadaşlar.
2024
Men.
Yılbaşı ağacında fotoğraf çektim. Burada böyle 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 şöyle böyle böyle fotoğraflar çektim. Yılbaşı ağacının orada.
Arkadaşlar şu an yani videosu yok abi. Abi videosu yok abi. Tövbe yarabbi. Ah. Göp. Ah. MGB MGG. Bak. Bir daha tıkla. Bir daha enter de her şeyi böyle mi düzelteceğim ya ben? Bir dakika, bir dakika, kaç? Ha, tamam. Bir dakika, o niye VR mı ne? Hı?
Tamam. Şöyle sıkıldımdan girelim abi.
Evet arkadaşlar.
Ya burada hala DerincikTV ya adım. Kameramı da şuraya aldım. Bakın. İn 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 abi. Abi insene abi, ne bozuksun ya. İn. Aferin oğluma. Hoppa. Bu arada Untitled Goose Game videosu çekmiştim ben. Yine koyacağım, atacağım onu. Bu arada arkadaşlar, benimle bir sizlerle beraber çok seveceğiniz bir müzik dinleyelim mi sizle? Dinleyelim bence. Şimdi arkadaşlar ben YouTube'dan çıkıp Allah yine bas abi Google'a. Buradan Spotify yazayım arkadaşlar. Spotify. Çıktı. Ya hayır hayır hayır. Onu yapmayacağım abi. Onu yap. Ha. Gir be abicim. Babamın hesabım ya. Arkadaşlar benim de Spotify hesabım. Çek abi çek. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Yapma. Şok diyelim. I need something. Onun gerçek halini de bir sonraki videomda gösteririm. Tabii unutmazsam ben bayağı bir unutmam. Ya kulağım acıyor şu AirPod'dan ya. Sırf bu acıyor. Ha pop. Poponu da salla pop. Tövbe yarabbim. I need something. Something. Çıktı be. Çıktı be. Haydi dinliyoruz. Kifnis. Kifnis. Now we got three. Arkadaşlar. Herhalde YouTube'dan dinleyeceğiz ya. Abi her şeyi YouTube mu yaptınız? Ay. Google'da çıkar mı ya? Sam. Oğlum ne sambati be? Sam. Bak bak. Think. Think. I something. I something.
Bakın gerçek hali bu. Bir dinleyelim. Bir bakın. The Kiff nasıl yapmış?
Professor Terence Tao is the equivalent of a rock star in mathematics.
Regarded as the greatest mathematician alive.
Oha, ne oluyor? Durun arkadaşlar. Haydi çık. Ya canlı çıkma. Ha, çıktı be. Bunu dinliyoruz. Who's calling me? Ben sustum, müziği dinliyoruz.
I need something, been feeling it forever. It's calling me. We need to go together. The journey through sunshine and stormy weather. We'll make it through. Let's go together. I need something. What's the matter with you? Who's calling me? Let's go together. I need something. What's the matter with you? Who's calling me? Let's go together.
Who's calling me?
As long as we're together, then we'll never be alone. What's the matter with you? I'd rather be here than be on my own. Let's all go together.
I need something.
What's the matter with you? Who's calling me? Let's all go together. I need something. What's the matter with you? Who's calling me? Let's all go together. I need something. What's the matter with you? Who's calling me? Let's all go together.
I need something.
What's the matter with you? Who's calling me? Let's all go together.
Like, abone, yorum.